Arkadaşlar hoş geldiniz. dokuzuncu soruyla birlikteyiz. Boşluk doldurma sorusu, uygun kelimeyi arıyoruz. Cümlemizi bir okuyalım arkadaşlar. In order to ensure proper diagnosis and treatment, it is essential for the physician to have boşluk data regarding the patient's medical history. Şıklarda neler var? Inaccurate, ambiguous, accurate, misleading. Evet, kırmızıyla boyadığım kelimelere bir bakalım arkadaşlar. Önemli kelimeler var. In order to. Arkadaşlar bir conjunction yani bir bağlaç amacıyla, mek için, mak için e, anlamını katar. Hatta in order to yerine sadece to da kullanabilirsiniz. Aynı anlamı verir aslında. Order kelimesine bir bakalım. Order'ın önemli anlamları var. Medikal İngilizce açısından da önemli. Yani hastanın işte order kağıdına bir şeyler yazarsınız. Hemşireler uygular. Order ne demek? Emir, talimat, düzen, sıra, sipariş. Emir, talimat yani bir şeyin yapılması için bir yerlere bir şey yazarsınız ve o yapılır. E, askeri düzende de emir anlamına gelebilir, talimat anlamına gelebilir. Düzen çok önemli. Bir şey düzenliyse arkadaşlar order. Order gördüğünüz yerde düzen, sıra, e, talimat gibi şeyler arayacaksınız. Sipariş anlamına da geliyor. Ne dersiniz mesela? I ordered a pizza. Pizza siparişi verdim. Order siparişte de kullanılıyor. Tabii ki bunlar isim hali. Verb hali yani fiil olarak da emir vermek, talimat vermek, sipariş vermek arkadaşlar. Az önce söylediğim şeyde de yine sipariş vermek verb olarak kullandım. I ordered a pizza. Pizza siparişi verdim. Arkadaşlar. Şimdi in order to ne demiştik? Tekrar hatırlayalım. Amacıyla, mek için, mak için. Bir şeyler için bir şeyler yapmak. Bir örnek cümlemiz var. She exercises regularly. Düzenli bir şekilde egzersiz yapıyor. Niçin yapıyor? To stay healthy. In order to stay healthy. Sağlıklı kalabilmek için egzersiz yapıyor, düzenli yapıyor. Devam edelim. Ensure. Sağlamak, temin etmek e, anlamlarına gelir. Arkadaşlar e, emin hale getirmek anlamına da gelebilir. Çünkü sure başına en geldiği zaman arkadaşlar e, bu ikinci taraftaki kelimeyi karşı tarafa yaptırma anlamına veriyor. Şimdi şöyle açıklayayım ben size. Örneklerle açıklayalım. Şimdi ensure e, bir şeylerin emin olması, temin edilmesi, sağlanması gibi bir anlama geliyor. Mesela large'ın önüne en koysaydık, large büyük demek, geniş demek. Enlarge büyütmek, genişletmek anlamına gelir. Courage cesaret anlamına gelir. Encourage başına en geliyor. Cesaretlendirmek, teşvik etmek anlamına geliyor. Able ne demek? Bir şeyleri yapabilmek. Ee, olanaklı olması bir şeylerin. Ability deriz. Enable ise olanak tanımak, mümkün kılmak.
anlamına geliyor arkadaşlar. Şu an kısmı önemli. Proper nedir? Uygun, doğru. Essential temel, gerekli anlamına geliyor. Biz essential'ı aslında biliyoruz. Ne, ne derdik mesela? Esansiyel amino asitler, esansiyel yağ asitleri. Esansiyel, essential'dan geliyor. Temel, gerekli şeyler. Data, data, data diyoruz. Veri, bilgi demek. Mesela data science var, veri bilimi. Değil mi? Medical history arkadaşlar, tıbbi geçmiş. History tarih demek, geçmiş olarak da kullanılabilir. Hani biz hastanın öyküsünü, hikayesini aldık, dinledik, yazdık, anamnez aldık diyoruz. Medical history deniyor arkadaşlar. Şıklara baktığımız zaman inaccurate. Şimdi accurate ne demek? Burada da var. C şıkkında doğru, kesin demek. Inaccurate ise başına in geldiği zaman olumsuz hale getiriyor. Yani doğru olmayan, kesin olmayan, yanlış, hatalı anlamları çıkar. Ambiguous, belirsiz, anlaşılması zor. Misleading ise yanıltıcı anlamına gelir. Peki cümle yapısına baktığımız zaman arkadaşlar bu e, bir present simple tense durum cümlesi yapılmış. Is ile cümle kurulmuş. To be eylemiyle yani yapılmış. Present simple tense olduğunu görüyoruz. Peki tense'e baktık. Anlamlı e, bulduğumuz kelimelere de baktık. Bir toparlayalım, cümle bize ne demek istiyor? Doğru teşhis ve tedavi sağlamak için, yani in order to ensure proper diagnosis and treatment. Yani bu doğru teşhis ve tedavi sağlamak için bir şeyler gerekiyor, değil mi? Ne gerekiyor? Doktorun hastanın tıbbi geçmişine ilişkin nokta nokta verilere sahip olması esastır. Ne esastır? It is essential, esastır ki for the physician to have boşluk data regarding the patient's medical history. Yani böyle hastanın tıbbi geçmişine dair doktor böyle e, belli başlı uygun doğru verilere sahip olacak ki doğru bir teşhis ve tedavi sağlayabilsin. Hastanın geçmişinde yanlış şeyler yazıyorsa, hastanın sahip olmadığı hastalıklar, kullanmadığı ilaçlar kullanıyormuş gibi görülüyorsa ya da bir eksiklik varsa hastanın e, hikayesinde geçmişine dair hiçbir şey bilmiyorsak bu hastayı tedavi etmemiz daha zor olacaktır. Yani cevap kendi kendini gösteriyor zaten. Şimdi inaccurate deseydik, doğru olmayan, e, hastanın e, hikayesinde doğru olmayan şeyler varsa uygun tedavi ve tanı yapamayız. Ambiguous, belirsiz şeyler varsa yine yapamayız. Misleading, yanıltıcı şeyler varsa yapamayız. Hastanın medical record'unun, medical history'sinin accurate olması lazım. Yani doğru e, doğru olması lazım ki doğru bir tanı, proper, doğru, uygun e, diagnosis, bir e, tanı ve treatment, tedavi yapabilelim.